Onların istemediği ama benim istediğim bir şey.
Peki. Senin bunu yapmanı kimse engelleyemez. Sen sadece sakin olup sükuneti sağlamalısın. Onlar mutlaka üzerine gelecekler. Ama onlar gibi davranırsan her şey daha da zorlaşır.
Bunu deneyeceğim. Cem, senden bir şey isteyeceğim.
Tamam. Yılmaz'a olan şikayetimi geri alacağım.
Sağ ol Cem. Ama senin için zor olacaksa...
Merak etme. Benim öyle sebepsiz gurur yapacak takıntılarım yoktur. Yumruk meselesini de unuttum gitti. Konuyu Ömer'den gizlerim. Yılmaz kendiliğinden çıkmış olur.
Çok teşekkür ederim Cem.
Seni mutlu etmek benim için mühimdi.
Gel bakayım sen buraya.
Buyurun avukat bey.
Gel.
Ben çıkayım, siz rahat rahat konuşun.
Merhaba.
Geçmiş olsun Yılmaz Bey.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz avukat bey.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Yılmaz'ı derhal çıkarmamız lazım avukat bey.
Yukarı çıkmadan önce dilekçenin bir örneğini gördüm. Ne yazık ki Yılmaz Bey'in benzer bir hükümden daha önceden sabıkası var. Yapacak çok fazla bir şey yok.
Nasıl yani? Daha ne kadar burada tutarlar?
Nöbetçi mahkemeye sevk oluncaya kadar. Büyük ihtimalle tutuksuz yargılama kararıyla serbest kalacaksınız. Ancak savcı daha önceki sabıkanızı değerlendirirse tutukluluk halinin devamına karar verebilir.
Peki Erdem Bey, hukuki olarak başka bir yol bulamaz mısınız?
Maalesef. Mahkemede ağırlığımı koymaya çalışacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.